Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, saygıdeğer kamuoyu. Tabii son siyasal gelişmeler adını koyuyorum kaç haftadır konuşmalarıma. Çünkü somut isim versek de ilgili bakanı bulamıyoruz. Bugün aslında ben sağlıkla ilgili konuşacağım. Halk sağlığıyla ilgili konuşacağım. Ama halk sağlığının çok da bu konu da aslında bir halk sağlığı meselesidir noktasına odaklanılmayan bir mevzuya, trafiğe odaklanmaya çalışacağım ve dikkatleri buraya çekmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, trafik aslında özü itibarıyla Dünya Sağlık Örgütü tarafından bir halk sağlığı sorunu olarak nitelenmektedir. Nitekim halk sağlığı, sağlığın teşvik edilmesi, geliştirilmesi, hastalıkların önlenmesi ve diğer müdahalelerle tüm nüfusta, gerek ülkede gerek dünyada sağlığın geliştirilmesini, yaşamın uzatılmasını ve yaşam kalitesinin artırılmasını amaçlayan sosyal ve politik bir kavram olarak nitelenir. Ve Dünya Sağlık Örgütü 2020 yılından bu yana dünyadaki en ölümcül meselelerin sıralamasında 3. sırada trafiğin gelmekte olduğu tespitini yapmıştır. Bu yüzden trafiğe sadece teknik makamlar, teknik birimler değil, aslında Dünya Sağlık Örgütü de ciddi biçimde kafa yormakta ve bu konuda projelendirmeler yapmaktadır. Neden? Çünkü adı üstünde trafik kazaları insanları öldürüyor, yaralıyor, sakat bırakıyor. Bir taraftan ölümün acısı, yaralanmaların verdiği huzursuzluk ve sakat kalmaların yarattığı sorunlar, diğer taraftan hem maddi külfet hem de sağlık sistemlerinin üzerine binen ciddi bir yük olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla bizim de artık daha önce de defalarca bu konuda seferberlik ilan edelim, artık bir vizyona sahip olalım, vizyonsuz trafik yönetimi olmaz çağrılarımıza karşı hala her gün hükmü garaguşi sayılabilecek adımlar veya adımla ilgili laflardan öteye hiçbir şey yapılmıyor. Şimdi ben bu kürsüye çıkarken Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir kez daha hükümet programında, yani Ünal Üstel Başkanlığında kurulan Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi hükümetinin trafikle ilgili, trafik ve karayollarıyla ilgili neler yazdıklarına bakma ihtiyacı hissettim.
Ve bu hükümet programında olan tek bir adım bile, tek bir adım dahi atılmadı tespitini burada kamuoyuyla paylaşmak isterim. Diyor ki, özetle söyleyeyim, karayollarında standartları yükselteceğiz, yol güvenliğini artıracağız, yolların geliştirilmesi amacıyla mali kaynakları etkin bir şekilde kullanarak yeni projeler üreteceğiz. Okullarda trafik eğitimlerine büyük özen gösterecek ve küçük yaşta trafik güvenliği bilinci yeni nesillere aktarılacak. Sürücü adaylarının eğitimi, şoför okulları, eğitmenler, sürüş ehliyetleri modernize edilecek. Hatta ve hatta ehliyetlerimiz uluslararası standartlara çıkarılacak. Uygun güvenlik hale getirilecek diye yazıyor hükümet programı. Bu hükümet programında ağır yük taşıma mevzuatındaki eksikliklerin de giderileceği, araçlarda kapasite üstü yük taşınmaması için akıllı kantar uygulaması sistemleri getirileceği, etkin denetim yapılacağı söyleniyor. Allah aşkına nerede kantar var? Bırakın akıllı sistemi, bırakın akıllı kantarı, hiçbir yerde kantar uygulaması yok ana yollarda, herhangi bir şehirler arası yolda. Bunun gibi birkaç madde daha var. Zaten çok uzun bir metin değil. İşte yaklaşık yarım Word sayfasına sığdırılmış hükümetin trafikle ilgili programına yazdıkları ve fakat bunların da hiçbiri yapılmamış. Mesela okullarda çocuklara trafik eğitimi geçiniz. Geçiniz çünkü siz ihmalden dolayı zaten trafik parkını bile Lefkoşa'da tek olan, ülkenin tek trafik parkını bile uzun süre işlevsiz hale getirdiniz. Oradaki hocaların işten ayrılmasına sebebiyet verecek hatalar yaptınız veya bilerek, isteyerek bunu yaptınız. Şimdi gelelim esas bugün halk sağlığı sorunudur dediğimiz trafikle ilgili çarpıcı rakamlara. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu elimde gördüğünüz grafik 1975'ten bu yana, yani tam 50 yıl boyunca trafik kazalarında kaybettiğimiz insanların yıllara göre dökümünü gösteriyor. Grafiğin inişli çıkışlı olduğu eğer görülebiliyorsa kameralardan elbette ki fark edilecektir. Ben size birkaç çarpıcı rakam vermek isterim. Bakın, 50 yıl içinde, yani 1975 yılından, yani 74 Savaşı'ndan sonra Kuzey Kıbrıs'ta önce Kıbrıs Türk Federe Devleti, ardından da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çatısı altında yaşayan Kıbrıs Türk toplumunun yaşadığı trafik rakamlarını özetle söyleyeyim. 50 yılda 108 binin üzerinde trafik kazası yaşandı. 108 bin trafik kazası yaşandı. 50 bin civarında insan yaralandı ve bu yılın rakamları hariç 2010 kişi 50 yılda öldü. 50 yılda 10 ölü, 50 bin, özür dilerim, 2010 yaralı ki bu yılın rakamlarıyla 2020'ye çıktı. Çünkü 1,5 ayda dün akşam kaybettiğimiz bir gencimizle birlikte bu rakam eğer herhangi bir ölümlü kazaya atlamadıysam 10'a yükseldi ve toplam 2020 kişiyi 75'ten bugüne kadar, yani 18 Şubat 2025'e kadar 2020 kişiyi kaybetmişiz. Bu rakamlar korkunçtur değerli arkadaşlar. Bu rakamların çok ciddi analize ihtiyacı vardır. Çünkü ben istatistik uzmanı olmamama rağmen örneğin 1078 kazanın yaşandığı 1976 yılında 64 kişinin öldüğü tespit edilirken kaza sayısı 3000'lerin hatta 4000'lerin olduğu dönemlerde daha düşük çıkabiliyor. Bu da evet artan nüfus, artan araç sayısı vesaire trafik kazalarındaki ölümlü kazaların ve yaralanmaların bir izahıdır gibi bakıyoruz ama aslına bakarsanız öyle değil. Niye? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü de ve dünyada trafiğe yön veren bütün teknik, mühendis ve ilgili bütün kafa yoranlarında söylediği bir şey var. Trafik kazaları önlenebilir. Evet, belki sıfırlanamaz ama minimize edilebilir. Ve nitekim alınan çeşitli tedbirlerle zaman zaman bu kazaların bizde de azaldığını ve ölümlerin, yaralanmaların azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi bunları söyledikten sonra, bunlar belki çok çok yeni bilgiler değil ama özellikle genel tabloya baktığımız vakit ki yıllara göre de bütün istatistiklere baktığımızda kaza sayısı artıyor. Yani işte 76'da 1078 olan kaza sayısı geldi geldi 2015'te örneğin 4020'ye çıktı. 2023'te yani 2 yıl önce 4025'e çıktı kaza sayısı. Kazalar ve kazalardan etkilenen insan sayısı neredeyse toplumun dörtte birine denk geliyor, beşte birine denk geliyor. Şimdi bununla ilgili Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü'nün öngördüğü bazı bilgileri de paylaşmak ve bir kez daha belki bir vizyon çalışması, bir trafikte alarm verilmesi sağlanır diye bunları da paylaşmak isterim ki dünyada ne olup bittiğini bir kez daha konuşalım ve daha geniş bir perspektiften bakabilelim. Dünyada karayolunda yaşanan trafik kazalarında ortalama yılda 1,2 milyon insanın ya da her gün 3240 civarında insanın öldüğü tespit edilmiştir. Karayolu trafik kazalarının her yıl 20 ile 50 milyon kişinin yaralanmasına ya da sakat kalmasına yol açmaktadır. 20-50 milyon arası. Trafik kazaları tek başına tüm dünyada meydana gelen ölümlerin %2,1'ine yol açmakta ve ölüm nedenleri arasında da 11. sırada gelmektedir. Dikkat buyurun, trafik kazalarının büyük çoğunluğu düşük ve orta gelir grubundaki ülkeleri, özellikle de genç erkekleri ve korunmasız yol kullanıcılarını etkilemektedir. Bunlar bize gelişmişlik düzeyiyle, yani bir ülkenin gelişme kapasitesiyle trafik kazaları arasında doğrudan bir bağlantı olduğunu, bir korelasyon olduğunu açık açık gösteriyor. Neden? Çünkü gelişmiş diye saydığımız ülkelerde insan odaklı işler yapılır. Demokrasisi gelişmiş ülkelerde elbette ki denetim mekanizması halkın, sivil toplumun, siyasal partilerin ve basının denetimi çok daha etkindir. Ve siz ne demek karayollarını aydınlatma konusunda top bende değil, yetki bende değil diyerek yetki karmaşasını mazaret göstereceksiniz ve en basit bir yol aydınlatmasını bile yapmayacaksınız. Bu ülkenin kaderi değildir. Sizin gibi bu kadar sorumsuzca davranan ve o kadar sorumsuzca davranılıyor ki ben buradan Ünal Üstel'in başbakan olarak var olan bir trafik dairesinin altında oluşan ve çok geniş katılımlı olması öngörülen ama bir türlü Erhan Arıklı'nın toplamadığı geçen haftaya kadar. Neden geçen hafta topladığı Trafik ve Yol Hizmetleri Komisyonu'nu? Çünkü bir hafta evvel Ünal Bey neredeyse bir sivil darbe yaptı hükümet içinde ve dedi ki ben trafik komisyonu kurdum.
Başbakanlık müsteşarının çatısı altında, kumandası altında. Neden? Yasası olan bir trafik dairesi varken siz neden kafa karıştırıcı ve gene yetki karmaşasına yol açacağı net olan böyle bir adım atarsınız? Koordinasyon konusu olsa anlarım. Ama Başbakanın açıklamalarına göre her hafta toplanacak ve bu komite yetki de kullanacak, mali kaynak da kullanacak. Öyle deniliyor. Hangi yasal düzenlemeye göre? Dolayısıyla az önce dünyada global olarak daha önce de defalarca ben de arkadaşlarım da anlatmaya çalıştık. Vizyonunuz yoksa trafikte hedef koymazsanız, ölümleri azaltmak, sıfırlamak gibi bir hedefiniz, vizyonunuz yoksa bu işler öyle hükmü garaguşi kararlarla halledilemez. Nitekim bir kavramı daha bu noktada, bu vesileyle tartışmaya açıyorum. Evet, trafik bir halk sağlığıdır. Halk sağlığı sorunudur. Özür dilerim. Ve bu halk sağlığı sorununu nasıl ki bulaşıcı hastalıkları, nasıl ki insanları tehdit eden, toplumları tehdit eden hastalıkları önlemek için hastalık başladıktan sonra değil, öncesinde tedbir alınması gerekir. Hem maddi olarak hem de insan hayatını kurtarmak açısından. Trafikte de aynı bakış açısıyla bakılması gerekir ki biz de bir yol kat edebilelim. Evet, bu şekilde sözlerimi tamamlarken bir kez daha bu memlekette konsantrasyon kaybı olduğunu artık kendilerinin de net biçimde görebildiği hükümetteki arkadaşlara gerçekten bu tür insani konularda, bu tür insan hayatıyla ilgili konularda biraz daha sorumluluklarını hatırlatmak ve konsantrasyonlarını toplama çağrısı yapmak isterim. Öyle ben bugün komite kurdum, hükümet programına yazdıklarımı da unuttum yapayım, hiçbirini yapmadım diyeceksiniz ve bize her gün Erhan Bey çıkacak. Bugün ehliyet sistemiyle ilgili bir şey duyar, onu söyler. Ertesi gün bir kaza nedeniyle yaşlılara ehliyet vermeyi durduralım der. Öbür gün başka bir şey ortaya atar. Gerçekten kamuoyu bıktı ve usandı artık Erhan Arıklı'nın söylemiyle ama giden canlardır. Bakın şu anki istatistikler umarım ki bu ivmeyle gitmez ama bugün ayın 18'i, Şubat'ın 18'i, 1,5 ayda 10 insan kaybettik. Bu gidişle geçen yıl 50 idi rakam, istatistikler 80'leri işaret ediyor. Umarım ki bu öngörü, bu tahminler tutmaz. Umarım ki insanlarımız da elbette yollarda daha düzgün biçimde ve güvenli biçimde araç kullanır. İnsan hatasını minimize eder. Ama dediğim gibi biz bu vizyonsuz, hedefsiz, kaptansız gemiyle gideceğimiz yer maalesef iyi bir yer değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.